Grup seslerini paylaş. Tamam, açtım şimdi.
Çabuk takımı düzelt.
Hoca grupla ilgileniyor. Takıma dönmedi bir türlü.
Kroos forma bekledi ama.
Kroos kim ya? Agüero yine forma alacak.
Hoca forma alman için başka şeyler yapman lazım diyor.
Çok yanlış bir taktik. Griezmann G F oynuyor. Olacak iş değil.
Ses geliyor mu şimdi şeyden?
Evet. Ya bir tane dost koy şu takımı.
Dostumuz mu var? Var da biz mi koymuyoruz?
Kurta yine mi oynamayacağım diyor adama.
Ve mücadele başlıyor. İzleyenlerimize selam gönderiyoruz buradan.
Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.
Ulan yine sıfır izleyen var. Bari biriniz açın izleyin be.
<laughs> Amacımız.
Most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid. And the folk of this town have come out in their droves for this match. Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Adana Demirspor formasıyla.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town. And uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Dev derbi Adana Demirspor, Hatayspor.
Coaches have carried thousands of away supporters here too. And uh, all of it adds up.
Yayını kapatmak zorundayım.
Atmosphere. The match, I think. Uh, looks a foul. Yep, referee's given it.
Lütfen televizyonu kapatın diyor.